Sevgili dinleyenler, koronavirüs salgını ile birlikte eğitime verilen arada öğrenciler evlerine çekildi. Diclekent Ortaokulu Teknoloji Tasarım Öğretmeni Gazal Karlı bu süreçte öğrencilerini unutmayarak onlarla iletişime geçip evde geçirdikleri zamanı değerlendirmek için sanatsal çalışmalar başlattı. Karlı, öğrencilerin dışarı çıkmadan evde bulabilecekleri malzemeleri göz önüne alarak hazırladığı etkinlik çalışmalarını WhatsApp grupları üzerinden çocuklara göndererek onların online sanat çalışmaları için yardımcı oldu. Biz de bu konunun detaylarını konuşacağız. Diyarbakır'da Diclekent Ortaokulu Teknoloji Tasarım Öğretmeni Gazal Karlı bizlerle birlikte. Sayın Karlı, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, hayırlı pazarlar diliyorum hepinize.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz biz de sizlere. Katıldığınız için de teşekkür ediyoruz öncelikle. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Heyecanlı gibisiniz.
<laughs> Biraz.
Peki efendim.
<laughs>
Biz bize sohbet ediyoruz. Hiç heyecanlanacak bir şey yok.
Evet.
Öyle düşünmeye çalışın. Öyle düşünün diyelim.
Hı hı. Tamam.
Ve sizi biraz tanıtalım öncelikle dinleyicilerimize. Ne zamandan beri Diyarbakır'dasınız? Diyarbakırlı mısınız?
Evet, ben Diyarbakırlıyım. 21 yıldır bu işi yapıyorum ve her yıl sergi açıyorum bulunduğum okulda. İşte ilk defa geçen yıl sergi açamamanın vermiş olduğu üzüntüyle bir online sergi açtık.
Evet.
Şimdi yine birinci dönemimiz bitti. Çocuklarımız çalışmalar yaptı. Yine onları ödüllendirmek amaçlı ben online bir küçük sergi hazırladım.
Hı hı.
Birinci dönem yaptığımız çalışmalarla ilgili.
Evet.
Onu da beğeniye sundum. <laughs> Siz de görmüşsünüzdür. Bu dönem daha çok şey yaptım çocuklara. Teknolojik bilgisayar üzerinden tasarım yapmaya yönelik program verdim. O programa mesela eskiden biz amblem logoyu sınıfta çizerek yapardık. Şimdi bilgisayar üzerinden program verdim.
Evet.
O program üzerinden çocuklar tasarladılar, boyadılar ama hepsini bilgisayar üzerinden yaptılar.
Evet.
Değişik bir çalışma oldu.
Evet. Peki efendim, böyle bir fikir nereden doğdu? Yani bu süreçte evde evet dersler, online dersler yapıldı ama sizin böyle bir çalışma yapmanızın özel bir sebebi var mı?
Ya
Yani böyle bir çalışmayı niye yapmak istediniz?
ben bu salgından dolayı ve hastalık, ölüm, sürekli böyle kötü bir dönemdeyiz ülke olarak. Öğrencilerimiz de çok mutsuz.
Hı hı.
Ben sanatın iyileştirici gücüne çok inanan bir insanım. Yani sanat iyileştirir bana göre.
Kesinlikle.
Hayal etmek, uğraşmak, tasarım yapmak, üretmek çocuğa iyi geliyor. Hani Hep diyoruz ki
Sadece çocuğa değil, büyüklere de iyi geliyor üretmek. Herkese iyi geliyor.
kesinlikle ama şimdi ben mesela görüyorum mihver derslerimiz açılıyor yakında.
Hı hı.
Aslında çocukların şu an resim yapmaya ihtiyacı var bence. <laughs> Resim de açılmalı.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani resim, beden, müzik, sanatsal faaliyetler. Bunlar şu an çocuklarımızın psikolojisi bozuldu. Yani evde evde. Ben bir nebze onlara bilgisayar üzerinden, yani uzaktan eğitim sürecinde iyi gelmeye çalıştım. Elimden geleni yaptım. Çocuklara da iyi geldiğime inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü çalışmalarımız oldu. O çalışmalardan hani yola çıkarak çocuklar mutlu ayrıldılar benim dersimden.
Evet.
Yani bunu amaçladım çocuklar için.
Evet. Çok da güzel bir amaç doğrultusunda devam etmişsiniz.
Amacıma da. Evet.
Peki siz aynı zamanda bu ürünleri yaptırdınız.
Evet.
Bilgisayar üzerinden online eğitimle onların yapmalarına vesile oldunuz ve sonrasında bu ürünlerden oluşan bir de online sergi açtınız.
Evet. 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 Hı hı.
Biz serginin detaylarını ve sergide yer alan ürünleri sizden dinleyeceğiz ama sizi biraz soluklandıralım.
Hı hı.
8A sınıfı öğrencisi Sude Acar da bizlerle birlikte.
Evet.
Biraz bu süreçte neler yaptığını ondan da öğrenelim. Sonra tekrar size döneceğim.
Evet. Hı hı. Çok düzenli dersimize girdi öğrencimiz.
Evet, peki efendim. Sayın Sude Acar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi sabahlar.
Çok teşekkürler. Çok çok sağ olun. Biraz tanıyalım mı Sude Acar'ı? Dinleyicilerimiz tanısın istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Sude Acar, 8A sınıfına gidiyorum. Teknoloji tasarım dersini.
Evet. Sayın Acar, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, diyebiliyorum.
Evet, şimdi duyuyorsunuz. Peki, 8A sınıfına gidiyorsunuz. Teknoloji tasarım bölümüyle ilgili düşünceleriniz neler? Bu bölümü seviyor musunuz? Bu bölümle ilgili daha önce herhangi bir çalışma yaptınız mı?
Aslında ben teknoloji tasarım dersini çok sevmeyen bir insandım ki Gazal Hoca derse girdikten sonra teknoloji tasarım dersini sevdim.
Evet.
Bu süreçte teknoloji tasarım, resim, müzik, beden eğitimi aslında olmalı. Çünkü hem stres atıyor hem de bize bir amaçla hani derste sıkıldığımız zaman hani boş zamanlarımızda uğraşacak bir şey çıkıyor aslında.
Evet, evet, çok güzel. Peki sen bu süreçte nasıl bir ürün tasarladın? Dinleyicilerimizle paylaşmak ister misin?
Tabii ki. İlk olarak hocamız bize bilgisayar üzerinden kendi markamızın logosunu yapmamızı istedi.
Evet.
Verdiği bir programla oradan birçok işte logolar, işte kendi markamızın logolarını yaptık. Ondan sonra hocamız bizden diyecekken hani okulumuzun tanıtımımızı istedi.
Onda da birçok logolar yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra yaptığımız kendi markamızın logosu ile ilgili bir ürünün senaryosunu yapmamızı istedi. Onu da yaptık bilgisayar üzerinden.
Evet.
Ondan sonra maske boyama vardı. Ben şu an pandemi sürecinde taktığımız maskeyi boyayıp hani eğlenceli bir hale getirmeye çalıştım.
Hı hı.
Bunlar yani başka birçok şey var yani yaptığımız aslında.
Peki. Sude Acar, bu süreçte arkadaşlarınızla da fikir alışverişinde bulundunuz mu? Okul arkadaşlarınızla ilgili online görüşmeler yaptınız mı?
Tabii ki de yaptık. Hani o ne yapacak ki? Hani beraber yapmak istedik aslında. Hani uzaktan da olsun beraber yapmaya çalıştık aslında.
Evet, peki. Bunun katkıları neler oldu? Özellikle pandemi sürecinde herkes evdeydi. O süreçte hani evde olmanın verdiği bazı sıkıntılar da vardı. Buna rağmen böyle bir şeyle uğraşmak sende nasıl bir etki uyandırdı?
Ben de şöyle bir etki uyandırdı. Hem benim stresimi arttı ve benim hani gelecekteki mesleğimi seçmeme yardımcı oldu. Şöyle ki hoca bana dersizlik ki işte seni ikinci dönemin ikinci ayında seni bir kursa yazdırıp hani ondan sonra görsel sanatlar lisesine gidip ondan sonra tasarım öğretmeni olabilirsin. Ben de bu durumu ailemle paylaşıp hani ailem de kabul ettiği için bu süreç benim için aslında geleceğimi seçmiş olduğum bir şey oldu aslında.
Evet, peki. Hedef nedir peki? Önümüzdeki dönemde ya da okul sürecinde böyle bir alanla ilgili bir planlama var mı? Bir hedef var mı?
Tabii ki de var. İlk olarak bir kursa gitmeyi düşünüyorum. Ondan sonra Görsel Sanatlar Lisesi'ne gidip tasarım öğretmeni olmak istiyorum.
Çok güzel. Her şey gönlünce olsun diyelim biz de öncelikle. Kolaylıklar da dileyelim tabii ki. Her anlamda kolaylıklar dileyelim. Katıldığın için de teşekkür edelim Sude Acar. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Gazal Karlı. Evet, Sayın Karlı, devam edelim sohbetimize kaldığımız yerden.
Buyurun.
Şey demiştim, özellikle serginin özelliklerini paylaşır mısınız? Sergide neler var?
Sergi ilk defa
Sergi nasıl gezilebiliyor?
normalde biz
Dışarıdan da gezilmesi mümkün mü? Yani okul personeli, okul ailelerinden olmak yeterli mi? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
sergimiz şöyle online sunduk. WhatsApp gruplarına attık. WhatsApp gruplarında zaten velilerimiz de var.
Evet.
Bütün velilerimiz izledi ve ilk defa biz bilgisayar destekli tasarım yaptık.
Hı hı.
Eskiden normalde hani çocuklarla birlikte çizerek yapıyorduk. İlk defa ben onlara program verdim. O program üzerinden, bilgisayar üzerinden bilgisayar üzerinden tasarım yaptılar. Bu da çocukların hoşuna gitti.
Evet.
Normalde çocuklar hani tabletleri böyle hep zararlı oyunlar falan oynarlar. Biraz da ondan uzaklaştırdık çocukları. Daha çok tasarıma yönelttik.
Evet.
Bizim okulda uzaktan eğitim sürecinde bir de bazı çocuklarımız da interneti olmadığı için giremiyorlar.
Hı hı.
Biz bunun için okul müdürümüz Erim Kahraman sağ olsun bilgisayar formatı öğretmenimizle okullardaki akıllı tahtaları açtık ve her sınıfa 2-3 tane en fazla öğrenci girecek şekilde dönüşümlü bir şekilde öğrencilerimize akıllı tahtalarımızı açıp uzaktan eğitime katılmaları için yardımcı oldu. Buradan teşekkür ediyorum kendisine de.
Evet. Çok güzel. Peki ne kadar sürecek sergi? Ne kadar süreyle gezilebilecek, online görülebilecek?
Sergimiz şu an YouTube'a attık ve okul WhatsApp gruplarına, okul müdürümüz de Milli Eğitim'in sayfasına atacak. O şekilde gezilecek.
Evet, peki. İlave etmek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir husus var mı bu konuyla ilgili?
Şu an en büyük temennimiz o öğretmenlerin aşısı yapılsın. Bir an önce okullarımız açılsın, atölyelerimize kavuşalım. O atölyedeki heyecan çok başkaydı tabii ki. Ama uzaktan eğitimde de başarılı olduğumuza inanıyorum ben.
Tabii ki.
Yine de biz öğretmenler hani bu işin gizli kahramanları olduk bir nevi.
<laughs> Evet, tabii ki.
Ben evde vallahi bir keresinde elim kesildi ve o elimi böyle sarıp <laughs> canlı derse girdiğimi hatırlıyorum.
Doğru. Çok güzel.
Çok zor şartlar altında yaptık bunları.
Yani öncelikle geçmiş olsun tabii de şey yapmamışsınız, peşini bırakmamışsınız.
Evet.
Bu çok güzel aslında.
Yok, ben asla bırakmam, benim eski müdürlerim de beni tanır. <laughs> İlla ki sergi açarım yani.
<laughs> İyi, çok güzel.
Çünkü çocuklara bir ödül oluyor. O çocuklar çalışmalarının sergilendiğini gördüğünde çok mutlu oluyorlar. Hani ben asla notla korkutmam çocuğu. Bakın bütün notlarım 100'dür şu an. Hiçbir zaman not kaygısı benim öğrencim taşımaz yani.
Evet.
Sadece o heyecan için çalışırlar. Yani o anda mutlu olup o çalışmaları sergilemektir bizim amacımız.
Evet, kesinlikle. Öyle de olmalı Sayın Karlı. Yani bu daha da verimli olmak anlamına geliyor. Rahat olunca kaygı işin içinde olmayınca üretime de yansıyor.
Yok. Not kaygısı hiçbir zaman olmaz bizde yani.
Evet, çok güzel. Peki efendim, yeni çalışmalar var mı? Önümüzdeki dönemlerde planladığınız bir şey var mı?
Tabii ikinci dönemde çalışmalarımız var. Yani planlar doğrultusunda gidiyoruz şu an. Geçen yıl biraz planın dışına çıktım.
Hı hı.
Herkes aniden eve kapıldı. Yani kapandık. O yüzden hep çocukların istediği çalışmalara yer verdim. İkinci dönem artık planlarımız doğrultusunda yine devam edeceğiz teknoloji tasarım dersine.
Evet.
İnşallah yüz yüze başlarız. <laughs> Vallahi.
İnşallah efendim, hepimizin dileği o, artık hayatın normale dönmesi.
<laughs> Bu arada ben okulun bahçesini de uzaktan eğitim sürecinde hem canlı ders yapıp Okul bahçesinin duvarlarını da resim yaptım.
Hı hı.
Resmimizin ana teması da şeydi, sosyal mesafe, maske, hijyen, temizlik. Bütün duvarlarını öğrencilerimle, 3-4 tane öğrencim vardı yetenekli, çok yetenekli böyle.
Çok güzel.
Onlarla birlikte boyadık. Okulumuz yani şu an tertemiz, boyadık, her şeyiyle hazır ama işte salgının bitmesini bekliyoruz. Okulu boyadıktan sonra hatta ben de koronavirüs oldum. Bir hafta o hastanede yattım. Çok ölümle burun buruna geldim.
Çok geçmiş olsun.
Böyle oksijene bağlandım o dönemde.
Kötü olmuş.
Ama yine de iyileştiğim gibi yani daha tam iyileşmeden böyle ellerim serum izleriyle dolu bir halde canlı dersime girdim.
Hı hı.
Çocukları gördüm. O bana çok iyi geliyor. Yani iyi ki evde canlı derse giriyoruz gerçekten.
Evet, evet.
Yani o çocukları görmek,
Zor bir süreçti ama bu süreç de beraberinde böyle bir seçeneği getirdi. O da tabii avantajlı, dezavantajlı yol.
evet. Ama kesinlikle öğrenciler de bize iyi geliyor. Hani en azından canlı derste onlarla iletişime geçiyoruz. Çünkü biz böyle oturmaya da alışkın insanlar değiliz.
Evet.
Sürekli çalışıyorduk. İnşallah bu süreci bitiririz yani.
Çok iyi. İnşallah hepimizin temennisi bu yönde Sayın Karlı. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Sergimizi de YouTube'dan izleyebilirler herkes. YouTube'a attık.
Adresi de paylaşalım isterseniz.
Link olarak attık biz.
Evet. Peki YouTube'a girip arama kısmına Diclekent Ortaokulu Teknoloji Tasarım Bölümü online sergisi diye yazarlarsa.
Evet, evet. O şekilde çıkacak.
Peki.
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle efendim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.